Arkadaşlar bugün şimdi bunun yapımının ikinci bölümünü yapıyoruz. Buraları şimdi daha da güzelleştiriyoruz. Bakın artık bu üst tarafları tam bitiriyorum. Şu üstü. Arkadaşlar şimdi bunu yaptık da şu üst taraf bitti, şu üst kat. Ve şunun altına şu geçelim. Lezzetli bir restoranta geldik, şimdi iniyoruz. Buralarda yemek yiyeceğiz de ama bir şey yapmamız lazım şimdi de. Burası iki kişilik bir taraf. Böyle. Arkadaşlar.